Selam futbol sever dostlarım. Bugün her konuya değineceğim. Uzun süredir ara verdim çünkü ligler bitti. Biz de biraz soluklanalım dedik. Sesim de kısıktı. Onu da düzeltmeye uğraştım. Gündem dop dolu. Önce Galatasaray'daki seçimlerle ilgili çok önemli bilgiler var. Sizlere onları aktarmak istiyorum. Son kulis faaliyetleri nedir? Kimler kimleri arkasında duruyor? Kimler kimleri destekliyor? Kimler kimlerin kuyusunu kazıyor? Seçime nasıl gelindi? Şifrelerle anlatacağım hepsini. Ondan sonrasında sizin anlayışınıza bırakacağım. Çünkü durum çok karışık. Başkan adayı Dursun Özbek bu akşam 3 Haziran Cuma günü Zorlu Center'de geniş kapsamlı Galatasaray'ın kurtuluşu hakkında bir sunum yapacak. Şimdiye kadar böylesi yapılmadı. Tam 11 projeyi ilgilileri Galatasaraylılara aktaracak. Bütün Galatasaraylılar davetli. Mutlaka ama mutlaka gelip dinlesinler. Çok önemli bilgiler var. Diğer aday Eşref Hamamcıoğlu da durmadan online toplantılar yaptı. Haneden haneye kuş uçurdu. İmkanlarını kısıtlı kullandı. Ekonomik davrandı. Şunu demek istedi galiba. Gelirsem ekonomik tedbir uygularım. Zaten bunu kendi defalarca söyledi. Para vermek yok. İyi yönetim var. İyi yönetim içinde hep proje vaat etti ama somut deliller sunmadı. Futbolcu satıp para kazanmam dedi. Umarım Galatasaray'ı kurtarır. Yoksa köprüden önce son çıkış levhası gözüktü. Ya çıkarsın ya çıkarırlar. Galatasaray'la ilgili detaylar az sonra. Lig bitti. Soluk alalım dedik. Nerede? Olaylar o kadar çok ki soluğumuz kesildi. Gündem o kadar dolu ki ve de ayıbın bini bir para. Her yanda seçim var. Beşiktaş layığını buldu. Ahmet Nur Çebi devam dedi. Hale bakın, Beşiktaş'ta 18 bin civarı üyeden seçime katılanlar 4300 kişi falan. Sonuç Ahmet Nur Çebi 2777 oy, sürpriz aday Fuat Çimen 1190 oy aldı. Bu nasıl iş? Seçim %25'ten bile az katılımla yapıldı. Nerede Beşiktaşlılar? Sonradan kimse çıkıp da Ahmet Nur Çebi'ye laf söylemesin. Önce bir kulüplerine sahip çıksınlar. Kafadan 350 milyon TL para lazım Temmuz'da. Kolay gelsin Çebi ve ekibine. Allah yardımcıları olsun. Yürekli insanlarmış meğerse. Ki bu borcun altına girdiler. Şimdi buradan Galatasaray'a bağlıyorum. Görün profili. %25'in altında iştirakle seçime gidiliyor. Ve gayya kuyusu etraf. 4'er 5'er milyar TL'de borç var. Ya kulüplerini Üyeleri ve de taraftarı sahiplenecek ya da kadere boyun eğilecek. Peşinden 11 Haziran'da Galatasaray seçimleri var. Galatasaray'da ibrasızlığa abone oldu. Kendi kaderini kendi çizdi. Nasıl çizdi? İyi çizdi, çizdi, kötü çizdi. Ne yazık ki Başkan Burak Elmas da ibra olmadı. Kötü yönettiği için falan değil. Genel kurulun iktidar kovalayan kesimi adet olduğu üzere açık ve net bir şekilde sen git biz geleceğiz dedi. Biz kim? Saf ırk. Ortada kana girmiş büyük bir çekişme var. İki de aday var. Dursun Özbek ve Eşref Hamamcıoğlu. İkisi de liseli. İkisi de şartların karşı karşıya getirdiği can ciğer kuzu sarmaları. Dikkat! Galatasaray parmaklanıyor. Bu şartlarda Galatasaray'ın iki yakasının bir araya gelmesi artık çok zor. Öyle bir nifak girmiş ki araya, herkes birbirine ters bakıyor. Galatasaray kendi içinde bölünmüş. Ama bugün değil o. O 30 senedir. Dilimizde tüy bitti. Kitaplar yazdık. Yapmayın etmeyin. Şimdi duvara tosladı Galatasaray. Mal varlıkları. Riva, Florya, Ada, hatta Kemerburgaz, Mecidiyeköy'deki bina, alayı askıda ekmek gibi bir el bana uzansın diye bekliyor. Siyaseten zorlamalar var. Herkes rumuzlu konuşuyor. Ben de öyle konuşacağım şimdi. İB, BE'ye sen çekil diyor. Bir bilen bence EH diyor. GSL tarafı çatı adayı olsun, Galatasaray bizim olsun diyor. E, B, D, Ö arkadan itiliyor. EH asla birleşmem diyor. Milattan önce MÖ 15'te iktidardan vazgeçiyor. DÖ iyi niyetle mecburen soyunduruluyor. Arkasında kimler var? Kim var? GS var. UA var. BE var. ET var. Şimdilik iki tarafta da FT yok. Hiç kimse de yoksa birilerinin arkasında biline ki iyi iş yapanın arkasında Allah var. Öyle demez miyiz biz? Listelerde esnemeler var. Liste kurmak kolay da seçilmek zor diyenler fazlalaşmaya başlayınca stratejik adımlar atılıyor. Listelerden ötekilerine zıplamalar oluyor. Şans ibreleri değişiyor. Bir o yana gidiyor, bir bu yana geliyor. Stabil bir durum yok. Ya da önceden kurgulanan senaryolar hayata geçiriliyor. Safları sıklaştıralım diyenler de var.
Örneğin seçilmek için okullu jenerasyonlardan bir kişi o listeye, öteki kişi öteki listeye alınıyor. Jenerasyon bölünüyor. O zaman ne oluyor? Oylar da bölünüyor. O zaman ne oluyor? Camia da bölünüyor. Kardeşler arasında küslüğe varan kırgınlıklar yaşanıyor. Ama Galatasaray'da kime sorsan birlik beraberlik şart. Camia sarmaş dolaş olmalı diyor. Duyla inanma. Oysa camia yıllardır selamsıza taşınmış. <laughs> Herkes ötekine kırgın ve kızgın. Neden? Nedeni yok. Hadi gel diyorsun, olmaz diyorlar. İbrasızlık virüsü kana girmiş. Tüzüğü değiştiren de yok. Galatasaray binmiş bir alamete, gidiyor kıyamete. Umarım sağduyu son kez ağır basar. Yoksa bir oligark ya da ne bileyim bir el hüsnü tabiat bastırır parayı, alır hasnun galibi. Kadere de karşı duramazsın ki. Mal varlıkları başka bir alem. Ada sorumlusunu arıyor. Çoğu kimse ada bizim derken bazıları da ada siyaseten satılacak diyor. Katarlılar alacakmış, isim de belliymiş. Bak bak bak, dedikodular dağ olmuş üstüne geliyor Galatasaray'ın. Şaha kalkmış dedikodu. Yahu adanın tapusu kapı gibi Galatasaray'da. Ama ada denizin ortasında yutulmayı bekleyen torik zokası gibi parlıyor. Sanki cıvalamışsın zokayı. Pırıl pırıl parlıyor. Yut beni diye. Nasıl bu hale gelindi? Bir kongrede rahmetli Duygun Yarsuvat adayı yıkarız yine de müstecire bırakmayız dedi. Ada yıkıldı. <laughs> Yargıtay müsteciri attı. Ama kulüp akıllı yönetilmeyince adaya da midyeler doldu. Adanın altı midye bağladı. Şimdi adayı adam etmek için en az 10 milyon dolar gerek. Çünkü ben biliyorum Mehmet Koçaslan kaç milyon dolar harcamıştı. 7 milyon dolar harcamıştı. Doğru dürüst adanın üzerine. Şimdi ada kün feyekûn. Alma iki futbolcu. Yap adayı, 150 üye orada 25 kuruşa çay içsin. Dünyadaki konumu altın değerinde olan ada mantığı Galatasaray'da budur. Umarım değeri Galatasaray'ı kurtarır. Pek çok projesi olan Dursun Özbek bu akşam 3 Haziran Cuma günü bu akşam Zorlu Center'da geniş kapsamlı Galatasaray'ın kurtuluşu hakkında bir sunum yapacak. Bütün Galatasaraylılar davetli. Mutlaka gelip dinlesinler.
Sunumları ilgili bölümler kendileri anlatacak. Timur Erden müthiş bir sunum yapacak. Cemal Özgörkey'in Kolumbüs projesi detaylı bir şekilde anlatılacak. Mal varlıklarının paraya dönüşümü, Galatasaray'ın sağlam temeller üzerinde yapılanması, sağlıklı bir işleyiş, aile içi diyaloglar, çağdaş kulüp organizasyonu ve sportif başarılar, transferler üzerine oya dönüşecek bilgilendirme adeta hap yapılıp üyelere yutturulacak. Gerisi seçmenin kararına bağlı olacak. Ya kurtuluşa el ele koşulacak ya koca kulüp dalgalanmaya bırakılacak. Haydi hayırlısı. Koşun bu akşam Zorlu'ya. Görün, öğrenin, bilin ve Beşiktaş'takinden fazla bir katılımla da başkanınızı seçmeye gelin ey Galatasaraylılar. Hani birlik beraberlik deniyor ya, birkaç kişinin sırtında gitmesin bu iş. Çünkü bilinir ki Atatürk'ten de bize yadigardır ki vatan gayyur insanların omuzlarında yükselir. Galatasaray'da gayretli ve ona el veren kişilerin ellerinde, omuzlarında, akıllarında yükselir. Yarın da Zorlu sunumuna geçeriz. Bugünlük bu kadar. Kalın sağlıcakla.